7 yıl sürmek zorunda Yahudiler savaşı. Niye bize dava açtınız? Gelirken soğuk su istiyor. Günaydın, kolay gelsin.
Aslında bütün
Herhalde bir 100 kare falan vardır yani hani ama önemli olan dümdüz edilişi. Yani hiçbir hedef gözükmeksizin.
Tuzla Belediye'mizin ev sahipliğinde onun organizasyonuyla gerçekleştirilen bu serginin Filistinli kardeşlerimize, Gazze'li mazlumlara, onların sesinin duyurulmasına vesile olmasını, bölgemizde de bir farkındalık oluşmasına vesile olmasını diliyorum.
Anadolu Ajansı'nın muhabirlerinin bizzat Gazze'de ve katliama şahit oldukları yerde kendi canlarını tehlikeye atarak meslek hayatlarının belki de en zor işini başardılar. Ve dünyaya bu zulmü kapatmaya, örtmeye ve bu zulmü göstermemeye çalışanlara inat ve onlara rağmen gerek ülkemizde gerekse dünyada bugün duyduk işte uluslararası mahkemelerle beraber açıldığı bir dünyanın oluşmasına vesile oldular. Ben bütün Anadolu Ajansı muhabirlerini tebrik ediyorum. Bütün bu resimleri çeken, bunun gibi binlerce resmi çeken, orada canını dişine takan, sadece Anadolu Ajansı'nda değil, tüm muhabirleri, gazetecilik mesleğini yapan bütün gazetecileri yürekten tebrik ediyorum. Bu zulmün durmasına bir vesile olacaksa uluslararası mahkemenin bu dava açılmasına eğer ki bir sebebiyet varsa, ne sebep diye ararsak gazetecilerin bu özverili çalışmaları. Bugün 112'ye yakın gazetecinin orada şehit edildiğini gördük, duyduk. Ben gerçekten çok üzücü ve bu mesleğin en zor şeylerinden bir tanesini bu şekilde başaran gazetecilere yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhurbaşkanlığımızın kontrolüyle beraber onların destek ve onların önderliğinde ülkemiz ve milletimiz de Gazze ve İsrail'in bu zulmüne, katliamına karşı dünyaya en iyi şekilde bunu duyurma konusunda hassasiyetle çalışıyorlar. Anadolu Ajansımızda, bütün muhabirlerimizde, ülke ve millet olarak da biz bunu duyurduk ama dünyada da bunu duyurmaya da devam edeceğiz. Babayım, iki tane evladım var. Çocukları özellikle gördüğümde Allah düşmanıma yaşatmasın böyle bir şeyi. İnsanın kendi çocuğu için bir empati yaptığı zaman o duruma düştüğünü düşünürse daha iyi anlayabilir belki ama dünyada bir çocuğun ölümüne şahit olabilmek, olmak, bunu o bir çocuğun ölümüne şahit olmak bence bir insanın yaşayabileceği en büyük dramlardan bir tanesi. Bir de empati yapıp bu çocuğun kendi çocuğunuz olduğunu eğer düşünürseniz, hayatta bir babanın, bir annenin, bir insanın yaşayabileceği en büyük acı evladını kaybetmektir. Burada bence insanlığın büyük dramı yaşanıyor. Savaş suçudur. Hiçbir zaman çocukların ölümünün mübah kılacak olan bir savaş da yoktur, bir anlayış da yoktur, bir felsefe de yoktur. Ama burada görüyoruz ki bir mahalleyi yok etmek, bir toplumu yok etmek ve hiçbir kadın çocuk ayırt etmeden yok etmek, katliama yönelik bir saldırıların olduğu resimlerden de görebiliyoruz. Bu çok acı verici bir durum.
الوضع في غزة صعب كتير، يعني صعب وصفه، لأنه هاي الحرب كانت من أشد الحروب اللي صارت في القرن الأخير، يعني مش بس على غزة، أعتقد على العالم ككل، إنه هاي من أكثر الحروب أشد شراسة. يعني يمكن ما عاش غير هذه الحرب غير أعتقد سوريا بس اللي شافت هذا الدمار. شعوري لما أنا غادرت غزة، طبعا الحمد لله بتحس إنك أنت نجوت، لأنه غادي بغزة موضوع الاعتداء على الصحفيين أو قتلهم كان إشي طبيعي وإشي عادي جدا، لأنه إسرائيل اغتالت بالفترة الأخيرة عشرات الزملاء الصحفيين، منهم وصلنا لل105 ضحايا، جميعهم إعلاميين وعاملين في الميدان.
Şimdi oradaki durum çok trajedi, çok büyük. Zaten son yüzyılın en büyük savaşı diye adedebilirim. Bunun bir örneğini gördük, o da Suriye'de gördük. Oradan çıktığımda yani hala hayatta olduğumu için şükrettim. Ama çok zor bir durumdu benim için. Çünkü gazeteciler hedef alınıyordu. Yani Gazze'de 105 gazeteci civarında hayatını kaybetti ve direkt hedef alındılar. Yani bir saldırıda ölmediler. Çoğu hedef alınarak öldürüldü. Bu şekilde.
يوم بالحرب يعني الأخيرة هذا غزة، بس أنا بفترة ال 12 سنة الماضية عشنا 5 حروب، يعني هذه مش أول حرب بالنسبة لنا. الفترة اللي أنا قضيتها بهذه الحرب كانت 56 يوم، اللي هنا 28 يوم. من المواقف الصعبة اللي مرت علي أنا تحديدا، يعني كان في راجل مستشهد وحاضن طفلته يعني بين دراعه بين ايديه يعني، وهو مستشهد على هذه الحالة. فلما جابوه المستشفى كان الطفلة عالقة، لأنه مات الجسم، عالقة بين إيديه تمت بين إيديه، ولما دفنوهم دفنوهم مع بعض وهي جسمين مربوطين في بعض يعني.
Şimdi bu savaşta 56 gün yaşadım ben. Daha öncesinde 5 savaş gördüm zaten Gazze'de. Yani bu benim ilk savaşım değil. Önceki 5 savaşı da hepsinde yaşadım. Sonra da beni en çok etkileyen bu savaşta bir eve gitmiştik, bombalanmış bir eve gitmiştik. Oradan bir adam çıkartmışlardı, kucağında kızı vardı. Sarılmışlardı bombardıman anında. Hastaneye götürdüğünde çözmeye çalıştılar, çözemediler. Yani çünkü ceset öldükten sonra hareket ettirilmesi zor. O yüzden onları ikisini birlikte kefenleyip öyle gömmek zorunda kaldık. Yaşadığı en trajedi an oydu.
باعتقادي أي وسيلة إعلام أو أي مكان في ممكن ننشر فيه هذه الصور حتوصل الرسالة الحقيقية الموجودة على الأرض، اللي هي إنه في شعب بنظلم، في ضحايا مدنيين، في صورة حقيقية لازم توصل للعالم بأي شكل كان، بالكتاب هذا، بالمعارض المماثلة لهذا. هي وسيلة لأنها تظهر هذه الحقيقة. فباعتقادي إنه هذا أمر كتير مهم وضروري إنه يتكرر ويستمر.
Ya böyle sergi, böyle kitapların şu önemi var. Gerçekleri ortaya çıkartıyor, seriyor, milletin gözünün önüne ve gösteriyor. Bu tarz sergilerin devam etmesi çok önemli. Bu kitapların devam etmesi çok önemli. O yüzden iyi bir izlenim bırakacağını düşünüyorum. Çünkü oradaki insanların yaşadıkları acı trajedileri burada görebiliyorsunuz zaten.
Evet, tam son olarak da söylemek istediği bir şey var mı tüm dünyaya genel olarak, varsa onu almak istiyorum.
بتحب تقول أي كلمة، رسالة؟
يعني رسالة مش كصحفي، رسالة كإنسان، إنه هذا الوضع مش لازم يستمر، لازم ينتهي هذه المأساة، مش مؤقتة، أعتقد إنه لازم تكون دايمة يعني هالمرة، لأنه يعني ما ضلش حد نبكي عليه يعني.
Mesajım şu şekilde, bir gazeteci olarak değil de bir insan olarak bunu size iletmek istiyorum. Bu trajedi tamamen bitmeli, durmalı yani. Ama sonsuza dek bitmeli. Çünkü artık ağlayacak kimsemiz kalmadı. Bu şekilde.
Çok teşekkür.
Ali Cadallah'ın babası, bir annesi var sadece şu anda hayatta.
Ali işte şehit ettiler.
Annesinden görülen bir açı. Gün içerisinde.